Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir videodayız. İlk açtığımda bu çıktı. Güzel bir kılıç bence. Çok ses var önce biraz. Oyunun sesini kısacağım şimdi. Da, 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 da. Tamam, böyle güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bence güzel bir kılıç. İnşallah ölmeyiz de gitmez. Şu bombalılar çok tehlikeli. O sürekli bomba fırlatıp insanları direkt şey yapabiliyorlar. Gel lan buraya. Gel buraya ne olur. Ya bana bak. Etrafımda dönüp dönüp durma valla. Eyvahlar olsun. Ne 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 ne. Olmadı. Ben onun da dan kılıcı olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Şunu da açalım. Öf, yine güzel bir kılıç çıktı ama dan kılıcı değil. Keşke dan kılıcı olsaydı arkadaşlar. Neyse ama gerçekten bu da çok güzel bir kılıç. Şuradaki o. Arkadaşlar bu ne ya? Herkeste çok güzel şeyler çıkıyor. Arkadaşlar bakın, şu önümdeki şeyler birazcık tehlikeli. Onlar gerçekten tek atabiliyor. Ben de ortada böyle bekleyeyim. Şu dan kılıcına yakalanmayayım da. Ha. 56, 55. Buna kaç dakika? 6 dakika. Bir dakika. Tamam, en kısa süre bu. Sen hayırdır? Sen hayırdır? Hayırdır? Ha, öyle kaçarsın işte. Anca kaçarsın. Ya bana bak. Gıcık mısın? Ya öf ya. Gıcık ya. Küçücük lazerla öldürdü beni. Öf, çok güzel ya. Hayır, başka o. Bunun özel gücü yok. Kuzenim bir şey sordu da ona cevap verdim. Eyvah eyvah. En azından ortada değilim. Gel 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 gel. Ha, intikamımı aldım senden. Güzel kılıçmış ha. Gel gel. Oo, bu kılıç çok güzelmiş ha. Vallahi intikamımı aldım herkesten.
Tek atarım herkese. Tek atarım. Eyvahlar olsun. Kaç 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 kaç. Eyvah. Kaç. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Öldürdüm. Oo, yok artık. Kılıcım. Canım kılıcım. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Kılıcım kılıcım kılıcım. Oo. Bu kılıç nasıl da böyle tek atıyormuş ya. Ben efendi oldum, efendi. Sultan. Padişah. Padişah mı dedim yoksa padişah mı? Ne dedim bilmiyorum. Ya bak bak. Bir şeyler fırlatıyor. Bak, köpek balığı fırlatıyor seni var ya. Öf, ne güzel. Eyvah, dan kılıçla geldi. Kaç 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 kaç. Eyvahlar olsun. Oh! Ya mis gibi kılıcım vardı ya. Neyse. Sinir hiçbir işe yaramaz. Aa, açılıyormuş bu da. Aha, açıldı. Aldım bunları da. Bismillah. Bismillah. Dan kılıcı, ah be. Ah, pek de iyi değilmiş. Şu çivi güzel can götürüyor ama o kadar da yani teklemiyor yani. Dan kılıcı orada. Ya keşke onun civ civ şeyi olmasaydı da tek atan kılıcımla devam etseydik ya. Dur. Uzaktan öldüreceğim. Öldürmeye çalışıyorum ama olmuyor. Ne oluyor ya? Ha. Sen misin? Gel gel. Kaçın. <sighs> Kıl payı kurtuldum arkadaşlar. Açılmak üzereler. Pek de güzel bir şey değilmiş. Evet, açıyorum. Aa, küçülmek iksiri mi bu ne? Ya bu ne ya? Rengim soldu. Ha, hiçbir işe yaramıyor arkadaşlar. Atnalı. Çok güzel atnalı. Canı gitti mi onun? Lan sekti. Nereye gidiyor? Gel.
Açıldı. Alıyorum. Hop hop. Evet. Bismillah. Bismillah. Oo, güzel bir kılıç çıktı. Öf. Bu hızlandırıyordu sanki ya. Yo. Ama bu güzel can götürüyor. Kalpler falan çıkıyor. Siz de like atıp abone olmayı unutmayın. Yoruma da her yazdığınız yoruma kalp atacağız. Bu videodan sonra da gelen şeylere bakacağız. Aa, korktu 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 korktu. Korktu korktu korktu. Uçuyor bak, korktu korktu. Aa. Neyse, en azından öldüm de şu vücuttan kurtuldum ya. Açıl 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 açıl. Açamıyorum. Ya bir dur bir dur. Oo, ne güzel ya. Aa, aa, of gözüm. Şey bombası. Bu ne? Aha. Yanıyoruz. İmdat. Bunun ne işe yaradığını hiç bilen var mı? Q'ya falan basıyorum. At şuna ya. Ne? O benim, o benim, o benim, o benim. Ateş. Ya oğlum yerinde durma ya. At bomba at. Öf ya. Hiç kimse beni öldüremez. Ateşliyim çünkü ben. Ateş sürüyorum üstüme. Şifa gibi sanki. Arkadaşlar. Hepsinin açılmasına çok şey var. Açıl açıl, sen de açıl, sen de büyük açıl. Büyük büyük. Büyük büyük dedelerin dedesinin bloklarının dedesi. Açıl hadi. Lütfen açılır mısın? Bir şeyler geliyor. Ateş. Oo, güzelmiş ha. Dede bastonu güzelmiş. Öl. Ah. Ay. Ya gıcık. Gıcık sarı saçlı gıcık. Neyse. Evet, devam ediyoruz. Bismillah. Bismillah. Bir daha sen basma lütfen. Lan ayı nereye gitti ha? Ayıya biniyorum. Ayıya. Oğlum. Dümdüz gitsene. Heh.
Oğlum yön değiştir yön. O ne be? Ayımın ayağından şey girmiş. Drift atıyorum. Ne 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 ne. Ne haber? Ne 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 ne. Ayı çok hızlı ya. Tam ortası açacak, dur dur. Parlıyor parlıyor, ortası açacak, dur. Çok güçlüyüm, bunlardan bir sürü fırlatıyorum.
Açılmasına 10 saniye diyor.
Ne alaka? Öldürmeyin beni ne olur. Öldürme. Öldüremez ki. Öldüremez ki. Tap, dam, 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 nam, nam. Benim, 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 benim. Bu benim arkadaşlar. Hiç kimsenin bana saldırmaya cesareti olamaz. Çünkü ben süperim. Açıl artık ne olursun. Ne oldu? Hiçbir şey yapamıyor musun ha? Ne yapıyorsun be? Benimsin. Yalnız silahsız ortada çok fazla kalmadım mı? Şu gıcık sarı saçlı şey gelmediği sürece ortadayım. Sıkıldım ya, öldürün beni. Öldürsene. Aa bir dakika, hayır, blok açılacak. Benim bloğum, benim bloğum. Benim, benim, bana ne? Benim, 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 benim.
Pın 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 pın. Ben destom. Ben destom. Ya nasıl? Ya hadi bir yere gideyim ya. Öf, öldür beni. Öldürsene be. Öldür artık beni ya. Beni bir öldürsenize. Öldürsene. Aa, o benim. Ya nasıl ya? Hayır, ben de içindeyim. Neden sürekli adamlar alıyor ki? Evet, ben evime gidiyorum. Ne oluyor ya? Ama kanka. Yalnız arkadaşlar böyle parlayınca açılma ihtimali yüksek oluyor ha. Biz bir ara hatta şey yaptık. Bir ara benim abimle oynuyordum. Bu parlamıştı böyle birkaç 5-10 dakika sonra böyle açıldı. Yok. Ne yapıyorsun sen? He, ne yapıyorsun sen? Sana bak şey fırlatırım. Şey fırlatırım bak sana. Aa, oyundan çıktı lan. Ya da reset çekti. Hala bunun içindeyim yeğendim. Evet, gıcık erkekler gelmeye başladı. He, öldüremez ki, öldüremez ki, öldüremez ki, öldüremez ki. Öldüm. Evet. Öldüremez ki dedim, öldüm. Evet, adamla dalga geçmeyeceksiniz yoksa içinizden geçiyor. Ya yapma yapma. Ben daha çok gıcık oluyorum öyle yapınca. Kuzenim ya, yine mi aynısı çıktı? Kuzenime diyorum da. Öf, buzlu kılıç çıktı, buzlu. Q'ya basıyorum ama bir özelliği yok.
Açıldı sandık.
Nere? Ne açıldı? Bu. Bu. Fiu. Aa, o hançerle hiç de korkunç gözükmüyorsun. Gel buraya. Gel buraya, gel gel. Gel gel buraya, kaçarsın kaçarsın, hadi kaçarsın. Gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Öleceğim be. Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Evet arkadaşlar, bir videoda buraya kadar olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.
Bay bay.